Arkadaşlar merhaba, ben Teoman Erdem. Bugünkü videomuzda yine videolarımda kullandığım teknik analizleri yaptığım Teometric Demand Model versiyon 3'ün anlatımını gerçekleştireceğim. Birçok arkadaşımıza bu indikatör var. Nasıl kullanılıyor, nasıl kullanılması gerekiyor, onlardan bahsedeceğim. Ama bunun öncesinde arkadaşlar benim yazdığım basit bir VWAP indikatöründen bahsedeceğim. Bir de aşağıda şurada gördüğünüz yine bu Teometric Demand Model versiyon 3'ün yazarının yazdığı ORB Divergence indikatörü var. Piyasanın dönüş noktalarını gösteriyor. Şimdi öncelikle benim yazdığım VWAP'tan bahsedeyim. VWAP açılımı Volume Weighted Average Price. Bu indikatör işlem hacmiyle ağırlıklandırılmış ortalama fiyatı gösteriyor. Türkçesi bu. Fiyatın VWAP çizgisinin üzerinde seyretmesi, yani fiyat şu an aşağıda dikkat ettiyseniz üstünde seyretmesi yükseliş momentumunu veriyor. Altında seyretmesi ise zayıflık göstergesi olabiliyor. Bunu gün içi, haftalık ve belirli bir tepe ATH noktasından izlemek için kullanıyoruz. Biliyorsunuz TradingView'de de VWAP var. Şurada gördüğünüz VWAP, sabit VWAP var. Bu da sol tarafta menüden şuradan 3. kısımdan alabilirsiniz. Şimdi bakın bunu her seferinde manuel çekmeniz gerekiyor. Mesela ATH seviyesine üstüne gelip tıkladığınızda size bir VWAP çizdi. Görüyor musunuz? Bakın önemli olan ortadaki çizgidir. Altındaki ve üstündeki bu yeşil çizgiler, iki tane yeşil çizgi var. Bunlar standart sapma yaklaşık %5 üstü ve altı şeklinde. Ben bunları çok kullanmıyorum. Yani bazen fiyatı temas ediyor, bazen de altına sarkıyor. Gördüğünüz gibi yani çok profesyonel. Dolayısıyla bu üstteki ATH seviyesinden geliyor. Tabii bu VWAP'ın en iyi performans gösterdiği saat aralığı 4 saatti. Bunu 4 saat seçmeniz lazım. Günlükte güzel çalışmaz. Bazen görünmez bile. Peki bu yeşil çizgi ne? Bu yeşil çizgide alttan gelen VWAP, yani tabandan. Birisi ATH'tan, birisi tabandan geliyor. Bakın hemen yine alttan bir sabit VWAP alıp buradaki çizgiye dokunduğumuzda da bakın gördüğünüz gibi orta çizgi yine bizim yazdığımız indikatörün ortasına denk geliyor. Bunlar da yukarı aşağı sapmaları. Bunlar çok önemli değil. Kapattığım gibi görüyorsunuz. Bitcoin'de baktığınız zaman fiyat her iki VWAP'ın da altında arkadaşlar. Hatta dipten gelen VWAP'ın üstüne kırmaya çalışmış gördüğünüz gibi, kıramadığı gibi aşağı düşmüş. Dolayısıyla bu indikatörü kullanırsanız arkadaşlar size aslında direncin nerelere gitmesi gerektiğini anlatır. Bu indikatör arkadaşlar ve diğer indikatörlerin linklerini videonun açıklamalar linkinde belirteceğim. Oradan ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. İki VWAP'ı kaldırdık. Buradaki ORB Divergence nedir? Bakın ORB Divergence'da yeşil ve kırmızı noktalar görüyorsunuz. Bu şu demek. Piyasada bir yukarı hareket var diyelim. Buradan böyle yükseliş var. Bakın buralarda hiçbir nokta görünmüyor. Yukarı bir hareket başlıyor. Bir yerden sonra artık manipülatif büyük sıçramalar meydana geliyor. Yani standart sapmanın üstünde hareketler meydana geliyor. Bakın burada biraz transparan bir daire var. Daha sonra biraz daha açılıyor. Biraz daha tam dolu transparanlıktan kurtulmuş bir daire görüyoruz. Tam bu daireye geldikten sonra arkadaşlar fiyatın aşağı yönlü döndüğünü görüyorsunuz. Yani yukarı giden fiyat nereden dönecek derseniz bu indikatör size aslında dönüşleri veriyor. Aynı şekilde buradan bakın böyle bir aşağı hareket geliyor. Şurada küçük bir bulanık bir yuvarlak atmış. Daha sonra fiyat tekrar yukarı çıkmış ve fiyat tekrardan bu sefer tam tersi aşağı hacimli gitmeye başlıyor. Bu sefer diyorsunuz ki ya bu dipten nereden dönecek? Bakın yeşil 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 yanıyor. Bir ara yeşil boşluk bırakıyor gördüğünüz gibi, şöyle bir yukarı hareket yapıyor. Sonra daha fazla yeşil yakıyor. Bu yeşil sayısı yaklaşık 5 ya da 6'yı geçtiğinde arkadaşlar Fiyatın artık dönüş yerlerine yaklaştığını algılayabilirsiniz. Buralarda dönüş aramanız gerekiyor. Bu ORB Divergence de güzel bir indikatör. En azından fiyatın böyle aşağı doğru sert inişlerde, özellikle sert inişli zamanlarda aslında manipülatifse ve yukarı çok sert bir atılım gerçekleştirecekse yandığını görebilirsiniz. Şimdi Teometric Demand Model versiyon 3'e açalım. Yüklenmesi gördüğünüz gibi biraz gecikebiliyor. Çünkü indikatör inanılmaz derecede hesaplamalar yapıyor. Bu indikatörün özelliği ne? Gördüğünüz ekranda diyelim ki hiçbir şekilde Fibonacci çizmeyi bilmiyorsunuz. Grafikte kapatayım şöyle. Herhangi bir borsa olabilir, altın olabilir, kripto olabilir. Herhangi bir grafiği açıyorsunuz arkadaşlar. Siz Fibonacci çekmeye çalışıyorsunuz. Buradan üstten mesela bu alta Fibonacci çizgisi çekmeye çalışıyorsunuz, değil mi? Bunu böyle uzatmanız gerekiyor. Tam böyle denk getirmeniz gerekiyor vesaire. Bu indikatör sizin yerinize en iyi noktadan, tepeden ve dipten Fibonacci çiziyor. Fibonacci çizdikten sonra burada Full Retracement Zone, Golden Zone ve Deep Retracement Zone bölgeleri var. Önemli olan bu üç bölge aslında. Yine bu arada Fibonacci çizgileri var, seviyeleri var. 0.5 var mesela burada. Bu çizgiler de önemli ama eğer hiçbir profesyonel bilginiz yoksa mavi bölgeden satış veriyorsunuz, short işlem açıyorsunuz. Kırmızı bölgeye gelince al veriyorsunuz. Sarıdan satabilirsiniz, yani Golden Zone bölgesinden ya da tekrardan mavi bölgeye gelmesini bekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi indikatörün burada satış kısmı, burada alış kısmı, burada tekrardan sat geliyor. Bakın tam yukarı gitmeden tekrardan buraya gelip Golden'a geliyor. Burası neresi arkadaşlar? 0.5 Fibonacci 113 862. Buradan tekrardan kırmızı bölgesine geliyor, desteği alıyor. Tam maviye gelirken Bitcoin satış yemişti. Tekrar kırmızıya geldi. Tekrar golden ve tekrar kırmızı. Gördüğünüz gibi bir obo hareketi de var burada. Aslında direnç ve destek bölgeleri buralar. Şöyle bir şey de olabilir. Siz sarı kısımdan, yani golden zone bölgesinde alış yapıp mavi kısma yaklaşınca da satabilirsiniz. Bu tamamen satış stratejisi size bağlı. Bu indikatör bir de ne yapıyor arkadaşlar? Diğer indikatörlerde olmayan bir şey. Yine otomatik olarak sabit hacim profili çekiyor. Bakın şu kırmızı, sarı ve yeşil çizgiler sabit hacim profili, VAH, POC ve VAL seviyeleri. POC dediğimiz Point of Control, yani en fazla hacmin geçtiği fiyat seviyesi. Yani fiyat en fazla burada hacim alıyor. Daha doğrusu insanlar çok fazla buralarda alsat yapıyorlar. VAH ve VAL seviyesi ise VAH seviyesi en yüksek, VAL seviyesi de en düşük olmak üzere bu değerin, yani POC'nin alt ve üst sınırlarını veriyor. Yine buralarda da hacimler dönüyor. VAL seviyesine geldiğinizde arkadaşlar satın almanız, VAH seviyesine geldiğinizde de satmanız gerekiyor. Örneklerle gösterelim. Çok basit bir örnekti. Burada görüyorsunuz VAH seviyesinde fiyat POC'ye geliyor. Daha sonra VAL seviyesine geliyor. Tekrar POC'ye geliyor. Tekrar VAH'a geliyor. Tekrar POC'den VAL'a geliyor. Gördüğünüz gibi fiyat aslında POC VAL arasında sürekli hareketlerle devam ediyor. Şimdi bu sabit hacim profili ne demiştik? Buradan da çekebilirsiniz. Bu indikatörün aldığı seviyeden çekiyorum. Buradan daha doğru çekiyorsunuz. TradingView'de ücretsiz bir şekilde var. Şimdi bu da bir sabit hacim çekti ama aralarında hafif nüanslar var. TradingView'in çektiği VAH, POC ve VAL seviyeleri şuralar farklı renklerde gösterilen yerler. İndikatörün çektiği yerlerde farklı yerler.
Yerlerde. Genel itibariyle ikisi de çalışıyor ama daha önceki videolarda da bahsetmiştim. İndikatör hem otomatik çekiyor, her yeni bar eklendiğinde çekiyor. Öteki türlü siz bu indikatör olmasa her seferinde mesela diyelim ki şuraya kadar bir hacim profil çektiniz. Bunu tekrar ilerlettiğinizde değişiyor seviyelerin yerleri. Her seferinde bunu bir kademe ileri almanız gerekiyor. Bunu da yine kullanabilirsiniz. Bu da ücretsiz bir TradingView indikatörü. Peki burada ne oluyor? Fiyat POC ile VAH ve VAL arasında bir masa tenisi gibi gidip geliyor. Dolayısıyla sizin aslında VAL'dan almanız, POC ve VAH'da satmanız gerekiyor. Ya da VAH'da short açmanız, POC'de ya da VAL seviyesinde short işlemini kapatmanız gerekiyor. Bir de arkadaşlar indikatörde buy, buy strong, sell ve sell strong bölgeleri var. Bunlar ne işe yarıyor? Buy verdiği zaman ya da strong buy verdiği zaman şurada yeşil bir alan oluşuyor. Bu demektir ki burada al, bu yeşil alanın aşmadan sat. Güvenli alan burası. Üstüne gidebilir mi? Tabii ki de gidebilir. Genelde gidiyor. Ama bize şunu söylüyor indikatör. Buradan aldıysan buraya kadar güvenli satabilirsin. Yani şuradan bakarsak işte yaklaşık %1'lik bir buy vermiş mesela. Ama strong buy verdiğinde arkadaşlar işin şekli biraz değişiyor. Strong buy demek güçlü al demek. Bu hacim destekli bir güçlü yükseliş olduğunu gösteriyor ki şurada vermiş. İnanılmaz derecede %15'lik bir Bitcoin'de artışı göstermiş. Peki sell geldiğinde ne oluyor? Sell geldiğinde artık sat diyor. Burada da bir uyumsuzluk var. Ondan da bahsedeceğim. Sell geldiğinde de arkadaşlar indikatör diyor ki buradan bu kırmızı bölgeye kadar sat. Burada gelmiş ilk sell. Burada kırmızıya kadar satmış. Tekrar yükselmiş. Tekrar sat vermiş. Büyük çöküş öncesi arkadaşlar burada sell strong gelmiş ve inanılmaz bir çöküş geldi. Yaklaşık %20 kadarlık bir çöküş geldi. Dolayısıyla indikatördeki bu buy ve strong buy, sell strong'ları kullanarak da işlem alabilirsiniz. İndikatörde bir de Ichimoku var. Standart bir Ichimoku bulutu görüyorsunuz. Mesela fiyat bu seviyedeyken transparanda bakın yeşillik bitiyor ve kırmızılığa geçiyor. Bu şu demek, artık yavaş yavaş yani 3 Kasım'dan itibaren fiyat negatife doğru dönüyor ve kalınlaşıyorsa fiyat aşağı doğru düşecek demek. Şurada da bakın Tenkan ve Kijun var. Biraz yakınlaştıracağım bunlar. Neredeyse hemen hemen aynı seviyeye geldikleri için gözükmüyorlar. Tenkan ve Kijun birbirine çok yaklaşmış. Çok ciddi dirençler. Dolayısıyla burada mesela Bitcoin'in buradan bu seviyeye kadar yani 107, 108,5, 108, 900'e kadar yükseleceğini biliyoruz. Ama bunun altında Tenkan ve Kijun'un altındaysa fiyat ve kırmızı bulutun altındaysa bu aslında fiyatın düşüşünün devam edebileceğini gösteriyor. Nereye kadar? 108, 900'ün üstünü kırmadığı sürece. Eğer bu çizgi Tenkan ve Kijun'un üstünde olsaydı ve bulutun üstünde olsaydı, yani şunu demek istiyorum. Bulutun içerisinde değil, bakın bulutun üstünde olsaydı fiyat, bu da yükselişi gösterirdi. Yukarı doğru gideceklerdi. Peki fiyat bulutun içinde olunca ne oluyor? Mesela dün fiyat diyelim ki şurada bulutun içerisinde olsun. Bulutun içerisinde arkadaşlar kararsız demektir. Dolayısıyla bulutun içerisinde işlem almamaya dikkat ediyorsunuz. Yani bu işlem ya bulutun altına indiği zaman evet bu düşüş başlıyor demek ya da bulutun üstüne çıktığı zaman burada yükseliş başlıyor demek olarak algılayabilirsiniz özetle. Tabii indikatörün sahibinin kendi kanalında anlatmış olduğu İngilizce bir video da var. Onu da dinleyebilirsiniz. Biraz daha anlaşılabilir tarzda anlatmaya çalışıyorum size. Burada aslında temelde olayımız şu. Bu gördüğünüz bütün seviyeler, yani bütün çizgiler, Tenkan, Kijun, POC, VAH, bunların hepsi aslında arkadaşlar destek ve dirençtir. Yani fiyat yukarı giderken dirençtir. Fiyat direnci kırarak gider. Aşağı gelirken destek. Bakın ne yapıyor? Kırmızı bölgede hep geliyor. Fiyat destek alıyor değil mi? Ya da valdan ya da kırmızı bölgeden destek alıyor. Buradan alıp yukarıdan satmak gerekiyor. Ama tabii bu demek değildir ki kırmızıdan aldığın maviye kadar illaki gidecek. Bazen sarıya kadar gidebiliyor. Bu tamamen gördüğünüz gibi Ichimoku'yla da ilişkili. Yani birbiriyle endekslemeniz gerekiyor. Evet, fiyat val seviyesinde kırmızı bölgeye temas etmiş ama Ichimoku bize yakın zamanda düşüş trendinin devam edeceğini söylüyor. Bir de şurada bakın bir uptrend, downtrend yazıyor. Şu anda diyor ki kısa vade için uptrend'de, yani fiyat kısa vadede yukarı gidebilir diyor. Burası downtrend olduğunda fiyatın aşağı daha baskın halde gideceğini söylüyor. Tabii ben şu anda 4 saatlik grafikte bakıyorum. Siz bunu günlüğe, saatliğe aldığınızda bakın VAH VAL seviyesinin değiştiğini göreceksiniz. İndikatör her saat dilimini açtığınızda, zaman dilimini açtığınızda o size yeniden hesaplama yapıyor. Tekrardan size Fibonacci bölgelerini çiziyor. Bu sefer çöküş öncesi Fibonacci değil de daha kısa bir aralığı çizdi dikkat ettiyseniz saatlikte. Böylece daha dar bir aralıkta bakabiliyorsunuz. Burada da yine fiyat VAL seviyesinde burada buy vermiş gördüğünüz gibi ve hemen yükseliş gelmiş. Nereye kadar? Yeşil alana kadar. Gördüğünüz gibi fiyat yeşil alana kadar buy vermiş. Gayet güzel çalışıyor demek ki. Burada tabii ki eğer scalp trading, yani kısa vadeli işlem alıyorsanız saatlik ya da 15 dakikalık zaman dilimi düşürdüğünüzde burada size gayet güzel çalışıyor. Ama ben 4 saat günlük ya da swing trade yapmak istiyorum derseniz tabii ki ona göre zaman dilimi değiştiriyoruz. Arkadaşlar bir de indikatörümüzde RSI var. RSI nedir? Göreceli güç endeksi Türkçesi. Finansal piyasalarda fiyat hareketlerinin momentumunu, yani gücünü ve hızını ölçen yaygın bir teknik analiz indikatörü. Burada uyumsuzluk fiyatı var. Başlangıç ve bitiş şeklinde. Burada şöyle dikkat ederseniz şurada bir kesikli kırmızı çizgi var. Diyor ki yaklaşık 112.337 seviyesi, yani şu bölgede başladı diyor. Nereye kadar arkadaşlar? 109.645'e kadar diyor. Şuralarda 109.645. Yani ki buradan böyle diyor bir fiyat düşüyor ama diyor hacimle uyumsuz. Bu arada birileri de bu coin'i topluyor diyor. Yani Bitcoin alıyor diyor. Gördüğünüz gibi o uyumsuzluk bittiği anda da yukarı doğru bir hareket geliyor. Peki RSI uyumsuzluğuna nerede bakmak lazım? Genelde arkadaşlar RSI uyumsuzluğuna günlükte bakmak lazım. Yani günlükte RSI uyumsuzluğu var mı? Şurada görüyorsunuz bir RSI uyumsuzluğu var. Yukarı doğru çıkıyor, sonra fiyat aşağı düşüyor gördüğünüz gibi. Burada bir RSI uyumsuzluğu var. Fiyat çakılıyor. Gördüğünüz gibi böyle RSI uyumsuzluğu var. Ama buralarda RSI uyumsuzluğu yok. Gördünüz mü? RSI uyumsuzluğu yoksa buralarda manipülasyondan ziyade bir hareket var. Yani fiyatın yükselişi de hacmi de uyumlu demek. Bir de indikatörümüzde break of structure yapısı var. Diğer bütün yapılardan farklı olarak tek başına yer alıyor. Bu da şu demek, yapı değişimi. Yani siz break of structure gördüğünüzde burada bir oku var. Aşağı yönlü bakıyorsa fiyat aşağı doğru gidecek demektir. Yukarı gidiyorsa yukarı demek.
Mesela arkadaşlar, Bitcoin'de 4 saatlik grafiği açtım tekrardan. Break of Structure'ı nerede vermiş? 113.467'de vermiş. Tam burada vermiş arkadaşlar. Bak, görüyor musun? Diyor ki aşağı düşüyor. Yapı değişimi geldi. Bitcoin fiyatı nasıl 107'ye düşmüş? Bu tabi daha önce de aslında şurada bir yapı değişimi vermişti. Şu kısımda Break of Structure vermişti ve düşüş gelmişti. Bu indikatörde en son yapı değişimi neredeyse orayı veriyor. Buralarda, buralarda pek çok yapı değişimi var. Biz burada güncel olan Break of Structure görüyoruz. Eğer okun yönü aşağıysa fiyat aşağı gidecek demektir. Şurada gördüğümüz sarı okun yönü yukarıysa fiyat yukarı gidecek demek. Yani Teometric Demand Model versiyonu için kısaca kullanım bu şekilde. Ben zaten günlük teknik analizde de bu indikatörü kullanıyorum. İndikatörlerin linklerini de yine size açıklamalarda vereceğim. VWAP benim yazdığım indikatör. Yine linkler videonun açıklamasında var. Bu da Signal Suite Daphne'nin benim videolarımda kullandığım ücretli indikatörü Teometric Demand Model versiyonu 3. Burada aşağıya geldiğimizde şurada ilginç bir şey görüyoruz arkadaşlar. Bakın, 30 dolara bu indikatörü satıyor ama bütün buradaki gelirleri arkadaşlar Birleşmiş Milletler'e bağışladığını söylüyor. Bu bağışta Afrika ve Filistin'deki çocukların eğitimine ve diğer masraflarına gittiğinden bahsediyor. Gerçekten de güzel bir davranış. Bence 30 dolar bu indikatöre ucuz bile. Burada da diğer ücretsiz vermiş olduğu ORB Divergence indikatörü var. Yine burada da linkten bunu indirebilirsiniz. İndikatörle ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım bu indikatörler size faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.